Arkadaşlar selamünaleyküm.
Başlıyor. Nasıl?
Ben Ramazan Güven. Arkadaşlar 28 gün oldu. YouTube'da yeni bir kanal açtık. Normal sayfamız Güven Budama diye devam ediyor. Burada da yeni açtık arkadaşlar. Şu anda izlenme oranımız 38 bine falan vardı. Bizim çalışma amacımız, insanlara anlatmak amacımız, bu videoları çekmek amacımız, yanımızda çok değerli bir ağabeyimiz var. Yıllarını vermiş, 45 yılını vermiş Abdül ağabeyimiz var. Onun yanında bizler de yetiştik. Allah razı olsun. Yani bütün Türkiye'nin her yerinde büyük firmalarla çalıştı. Bize de yardımcı oldu. Çok yani köyümüzde %70'ine %90'ını o insan yetiştirdi. Biz de onunla beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda bir yarı bodur bahçenin içindeyiz arkadaşlar. Nasip olursa yine Abdül abimiz size tekrardan bir bodur elmanın budanış şeklini gösterecek. Mümkün olduğu kadar arkadaşlar bizi takip edin, beğenin ve paylaşmanızı istiyoruz. Yani çoğu insana ulaşmaya çalışalım arkadaşlar. Yani bilgi verelim, bilgi aktarımı olsun. Nasıl anlatayım? Yani bazı eksikleri hep birlikte giderelim arkadaşlar. Bizim amacımız o. Yani bizim bilmediğimiz sizin bildiğiniz olur. Yani bunları paylaşa paylaşa insanları bilinçlendirelim diye uğraşıyoruz arkadaşlar. Amacımız budur yani. Hem de Türkiye'nin her yerine de budamaya, büyük şirketlere de gidiyoruz arkadaşlar. Hobi bahçelerine de gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben Abdül abiyi size tanıtayım. Abdül abi.
Sayın arkadaşlar, şimdi size bir bodur elma budaması yapacağım. Ya ben kimlerle çalıştım? 1978'den beri bu işleri yapmaktayım. Beni büyük şirketlere tanıştıran Sultandağı Çiğli Belediyesi'nden Zekeriya Ölmez sayesinde Sabri Özdemir, Alera firmasının bahçelerden sorumlu abiyle tanıştırdı. Onun sayesinde ben Alera firmasında 20 yıl budama işleri yaptım. Ve bu sayede yanımda da sayısız askerler yetiştirdim. En büyük mesela Alara'da, Çanakkale'de Muhittin Türkoğlu, Eskişehir'de Erhan Petek, bu şeyde Ankara Temelli'de Cihan Korkma tanıma o ziyaret mühendisi arkadaşlarla tanıştık. Ve sayısız müdürle çalıştım. Ve bilgilerimi de kendim de bırakmadım. Bütün arkadaşlarımı yaydım ve sayısız %80 budamacı arkadaşlarının hepsini ben yetiştirdim sayılır. Şimdi size yeni bir bodur elma budamasını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşım, bu bağışa bir arkadaşım burada bodur. Bu arkadaş çok budaklı, çok meyve gözlü. Bak görüyorsunuz adam dalları ipinen bağlamış. Bu ipinen bağlamak demek arkadaş, elma çok kara leke olduğundan dolayı biz elimizden geldiği kadar, becerebildiğimiz kadar bunu dalları seyrek yapacağız. Şimdi öncelikle dallarımızı oluşturalım arkadaşlar. Şimdi şu tabandan şeyleri alalım.
Budaklarımızı çıkaralım. Ağacımızı bir şey edelim, gevşetelim, hava almasını sağlayalım. Çünkü elma çok bu kara leke kapan bir meyve şeyimiz. Bahçe sahibi arkadaşlar, bak dallar yere eğilmiş, adam budamamış, bunlar ipine bağlamış. İpine bağlamamıza gerek yok arkadaşlar, ağacı sıkmamıza gerek yok. Ağacımız böyle olduğu zaman hava alamaz, daha çok kara leke yapar. Biz kaliteli meyve satmamız için budağımızı elimizden gelen az bırakmaya, ağacımızın taşıyabileceği şekilde meyve budakmamız lazım. Ve biz elden bütün şu yaşlı dalları çıkaracağız arkadaşlar. Yaşlı dallardaki meyve küçük olur. Genç filizlerde, genç şu filizlerde, şuralarda meyve iri olur. Kaliteli olur. Şimdi meyve, kaliteli meyve daha iyi para eder. Pazar oranı yüksektir, para değeri yüksektir. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi ağaç daha ilk budadığından dolayı biraz şey olabilir.
Ufak tefek hatalar olabilir. Bu hemen bir sefere düzelmez. Çünkü ağaç budanmadığına hata çoktu. Onun için şimdilik bu şekilde olur. Gelecek yıl daha düzgün olur.
Arkadaşlar bu budanmış olan bir ağacımız. Bu da budanacak ağacımız. Aradaki farkı görebilirsiniz. Yani görüyorsunuz ne kadar karışık bir hali var şu anda. Ama eline sağlık, Abdül abimizin yaptığı budama da bu şekilde arkadaşlar. Herkese tekrardan kolay gelsin.